Mutfağınızın vazgeçilmezi sloganıyla müşterilerine hizmet veren Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları, sektördeki yüz elli yıllık tecrübesiyle vatandaşların vazgeçilmezi olmaya devam ediyor. Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları, üstün kalitesi ve dayanıklılığı ile tanınan ürünleriyle mutfak tutkunlarının ilk tercihi olmakta.
Eskiye göre bıçak bileme işlemleri daha az. Çünkü mevcut ekonomik durumdan dolayı bıçak keskinleme, insanlar yeni bıçak almak yerine elinde olan, annesinden babasından kalan kendi yeni aldığı kaliteli bıçakları keskinlemeyi tercih ediyor. Bileme işlemi de aynı şekilde kaliteli bir usta, iyi bir ustaya giderse bıçağı yeni gibi yapar. Yani keskinleme her zaman için en güzelidir. Haricen bıçak satışları olsun, e, şu an durumlardan dolayı bıçak satışları biraz daha sakin. Halkımızın olsun, durumlar olsun, mevcut yükselmelerden dolayı, malzemelerin geliş fiyatlarından dolayı fiyatlar aşırı derecede yüksek.
Uzun yıllara dayanan deneyimiyle kullanıcılarına güven veren marka, yenilikçi tasarımları ve keskin bıçaklarıyla ünü sınırları aşmış ve dünya markası haline gelmiştir. Ökkeş Çelik Hartlap Bıçakları mutfağınızda güvenle kullanabileceğiniz, uzun ömürlü ve keskin bıçaklar sunarak yemek hazırlama sürecini keyifli ve pratik hale getiriyor. Türkiye'nin dört bir yanındaki kullanıcılarına ulaşan marka, kaliteli ve dayanıklı ürünleriyle sektördeki liderliğini sürdürüyor.